Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videomla karşınızdayım. Bugün e, P U B G Mobile oynuyoruz yine. Ama e, şey birkaç şeyleri bulamadık. Rütbeli birisi var. Hemen onu loot'unu alalım da yapacağım şey. Abi senin yapacağın şey. Öl lan. Adam var. Kaçıyor hemen. Bekleyin. Şimdi burada bekleyeceğim adam gelsin diye. Ya da direkt. Ya bana ne oğlum ya. Adam varsa da. Yoksa da. Lan. Arkadaşlar ne oldu? Nerede lan adam bu arada? Noob Ahmet. Noob Ahmet. Yani gerçekten noobmuş arkadaşlar. Gerçekten noobmuş. Gerçekten. Gerçekten noobmuş. Noob M S Pro. Noob Ahmet ya. Gerçekten noobmuş. Oha. Şanslı mıyım? Bekle. Ya. Burada cam basayım. Benim silahımla aynı arkadaşlar. Anam.
İki saattir beni uzuyla yakıyor ya. Lootumu alayım. Hadi bakayım, ağlamayın. Ağlamayın hadi oynayın. Bu arada ağlamasın. Gerçekten diyorum, ağlamasın. O kadar P U B G Mobile. <laughs> Ağlanacak bir şey yok ki. Normal adam öldürüyor. Ka <laughs> drift, motorla drift atarak yaptım. Motorla drift atarak arabayı aldım. Allah. Hemen gidelim. Kaç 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 kaç. Hadi. Gel bari. Lan Pochinki nerede? Lan biz Pochinki'ye geçmişiz. Lan. Kaç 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 koş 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 koş. Arkadaşlar. Ya. Canım. Arkadaşlar ya, içeri gitmem lazım oynamam için. Balkondayım da internet. Anneannemin evinde olsun. Anneannem. Arkadaşlar o zaman güle güle. Ne yapak? Geceleyin evde çekerim. Evde de çekerim merak etmeyin. Hadi bay bay.